El-Habir, her şeyin iç yüzünü bilen, gizli taraflarından haberdar olan ve sırlarına vakıf olan manasına gelmektedir. Cenab-ı Hak bu manalarla habirdir. O öyle bir habirdir ki hiçbir halimiz ondan gizlenemez. Her şeyin iç yüzünü bilir, en gizli hallerimize vakıf olur. Sadece hallerimizi de değil, gönüllerimize düşenleri, fikirlerimizden geçenleri, nefsimizin sesini, niyetlerimizi ve en gizli hallerimizi bilir. O öyle bir habirdir ki karanlık bir gecede düz bir kayanın üzerindeki karınca ondan saklanamaz. Gözle görülmesi mümkün olmayan bir mikrop ondan gizlenemez. Bir yaprak ondan habersiz düşemez. Bir zerre ondan saklanarak hareket edemez. Bu isim Alim ismine benzer. Ancak aralarında bir fark vardır. İlim gizli ve batıni şeylere izafe edildiğinde o ilme hibr, o ilmin sahibine de habir denir. İşte Cenab-ı Hak her şeyi bilmesiyle alim, her şeyin iç yüzüne, künhüne ve esrarına vakıf olmasıyla da habirdir. Cevşen-i Kebir'de bu isme şu beyitlerle ne de güzel işaret edilmiştir. Ey sırları ve gizlenenleri en iyi bilen! Ey gizli her yalvarış ve yakarışı işiten! Ey her şeyi görüp kendisi görülmeyen! Ey ilmi her şeye ulaşan! Ey nazarı her şeye nüfuz eden! Ey sükût edenlerin vicdanlarındaki saklı her gizliyi bilen! Ey isyan ve günahlardan pişman olup nedamet edenlerin halini gören! Ey kalpleri istediği gibi çevirip kişiye kalbinden daha yakın olan!
Hazreti Lokman da evladına bu ismin tecellisini şöyle ders vermektedir. Yavrucuğum, yaptığın bir hardal tanesi ağırlığında olsa, bir kaya içinde veya göklerde yahut yerin dibinde gizlense Allah onu getirir. Şüphesiz Allah latiftir ve habirdir. Ey nefsim ve ey insan! Görmüyor musun El-Habir ismiyle müsemma olan Rabbin seni biliyor. Her şeyini görüyor ve her halinden haberdardır. Kalbinden geçenleri, nefsinin arzularını, amelindeki niyetleri dahi biliyor. Gel sen de Rabbini bil ve ayıl. Rabbini bil ve ibadetle onu bildiğini bildir. Bil ey nefsim, en gizli hallerini bilen Rabbin bir gün gelecek, bu bildiklerini sana bildirecek. Ettiğin kusurları teker teker sayıp dökecek. Gözünü, elini ve diğer azalarını konuşturarak aleyhinde şehadet ettirecek. O zaman halin nice olur? Gel o gün gelmeden önce bugün aklını başına al, nedamet et. Rabbinin El-Habir ismiyle her haline vakıf olduğu hakikatini gönlüne yerleştir. Ondan utan, haya et ve onun huzurunda günah işlemekten çekin. Günah işleyeceğin zaman El-Habir ismini düşün ve kendi kendine şöyle de: Bir çocuğun önünde dahi günah işlemekten utanırken, Rabbimin huzurunda günah işlemekten nasıl utanmam? O ki beni görüyor ve beni biliyor. Şu halimden haberdardır. O beni bilirken ve görürken ona karşı nasıl isyan edeyim? Huzurunda nasıl günah işleyeyim? Ya Rab, bizlere El-Habir isminin tecellisinde olduğumuzu her daim hatırlat ve sana karşı isyandan, günahtan ve her türlü hayasızlıktan bizleri muhafaza et.